Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Bizler Cumhuriyet Halk Partili 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bazen her ay, bazen 45 günde bir çeşitli kentlerde buluşarak yaptığımız çalışmalarla ilgili birbirimizi bilgilendirmek, dayanışma göstermek ve daha sonra yapacağımız faaliyetlerle ilgili karşılıklı görüş alışverişi yapıyoruz. En son toplandığımız Hatay'da 27 Aralık günü Ankara'da toplanmayı kararlaştırmıştık. Bildiğiniz gibi bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yıl dönümü. Bu nedenle bizler de bugünü özellikle seçerek Ankara ziyareti için hem Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna çıkıp kendisinin yolunda olduğumuzu ifade edelim. Aynı zamanda da yaptığımız çalışmaları paylaşalım nedeniyle bugün burada toplanmış olduk ve biraz sonra Anıtkabir'i ziyaretimizi yapacağız. Akşam da Kızılca Gün'le ilgili, Atatürk'ün Ankara'ya gelişiyle ilgili sergilenen bir oyunu hep birlikte izleyeceğiz. Bu amaçla gelmiştik. Ama bildiğiniz gibi yeni gündemler ortaya çıkmaya başladı. Bu gündemlerle ilgili mutlaka sorularınız olacak. Muhataplara da cevap verecek ama bizler de bu akşam toplantı sonunda veya en geç yarın, ki bunu size duyuracağız, bizler de bu konularla ilgili 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ortak kararlılığımızı gösteren bir açıklama yapacağız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.